رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Bayramın hükümleri. An Enes'in radıyallahu anh kal, Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medinete ve lehum yevman yel'abûne fîhimâ fekal, mâ hâzânil yevmân? Kâlu, kunnâ nel'abu fîhimâ fil cahiliyye. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allah kad ebdelekum fîhimâ hayran minhumâ yevmel adhâ ve yevmel fitr. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Medinelilerin iki şenlik günleri vardı. O günlerde oyun oynar ve eğlenirlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu günler nedir diye sordu. Onlar da cahiliye döneminde bu günlerde şenlik yapıp eğlenirdik dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz Allah bu iki gününüzü bunlardan daha hayırlı iki güne tebdil edip değiştirdi. Bunlar Ramazan bayramı ve Kurban bayramı buyurdu. İbni Ezher'in azatlısı Ebu Ubeyd şöyle demiştir. Bayramda Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh ile birlikte bulundum. Şöyle dedi. Şüphesiz şu iki gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sizlere oruç tutmayı yasakladığı günlerdir. Bu iki gün oruç tutmaya ara verdiğiniz gün ile kurban etlerini yediğiniz gündür. Ebu Said radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki gün oruç tutmayı yasaklamıştır. Ramazan bayramı günü ile Kurban bayramı günü. İbn Abbas radıyallahu anhuma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü namaz için çıktığında bayram namazından ne önce ne de sonra namaz kıldı demiştir. Ümmü Atiye radıyallahu anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genç kızlara, adet gören kadınlara ve örtü altında bulunan kızlara Ramazan bayramı namazı ile Kurban bayramı namazında namazgaha çıkmalarını emretti. Ancak adet gören kadınlar için namazdan ayrı dururlar ama hayırda ve Müslümanların dualarında hazır bulunurlar buyurdu.
Hadislerden çıkarılan hükümler ve faydalar. Allah Azze ve Celle, Müslüman kullarını cahili bayramlara ve şenliklere muhtaç bırakmamıştır. O günleri sevinecekleri günler olarak biri Ramazan ayının orucunu bitirmelerinin peşinden gelen günle, diğeri de haclarını yapıp kurbanlarını kesmiş oldukları sevinç ve bayram günüyle değiştirmiştir. İslam'ın iki şer'i bayramını diğer milletlerin ve toplumların bayramlarından farklı kılan birçok neden sayabiliriz. Bunlar, İslam'ın iki bayramı, kafirlerin bayramları gibi hesap ile değil, hilalin görülmesiyle gerçekleşir. İslam'ın iki bayramı, iki büyük ibadetle irtibatlıdır. Ramazan bayramı, Ramazan ayının orucu ve fıtır sadakasıyla, Kurban bayramı ise hac ve kurbanla. İslam'ın iki bayramında icra edilen fiiller, bayram namazları, hutbeleri ve getirilen tekbirler, kafirlerin bayramlarının aksine Müslümanı Allah'a yaklaştıran birer ibadettir. Çünkü kafirlerin bayramları küfrü, sapıklığı, şehvetleri, birçok şaibe, kuşku ve şüpheyi içinde barındırmaktadır. İslam'ın iki bayramında verilen fıtır sadakası ve kurban etlerinin dağıtılması, insanlar arasında iyilik, ihsan, sosyal dayanışma ve yardımlaşmayı gerçekleştirmektedir. İslam'ın her iki bayramının diğer inançlarla uzak yakın hiçbir bağı yoktur ve tamamen Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Yılbaşı kutlamaları, yıldızlara ait olanlar, anma törenleri, şahısların, ırkların ve milliyetçiliğin mukaddes sayılması gibi. Müslümanların görevi, bu nimetten dolayı Allah'a şükretmeleri ve Allah'ın yasaklarından bayram ve sevinç günlerinde de uzak durmalarıdır. Allah'ın insanlara vermiş olduğu nimetlere küfretmenin bir türü de, bayram ve sevinç günlerinde farzların yerine getirilmeyip zayi edilmesi, kadınların giysilerinde tesettüre pek dikkat etmemeleri, yabancı erkeklere karışıp bir arada bulunmaları, bu günlerde giyimde, yeme içmede, kutlamalarda aşırıya kaçılması, müzik ve çalgı aletlerinin ortaya çıkmasıdır.
Müslümanın bayramda bayram namazı için yıkanıp temizlenmesi ve en güzel elbisesini giymesi gerekir. Çünkü selefi salihin böyle yapardı. Müslümanın Ramazan bayramı münasebetiyle hiç gecikmeden Allah subhanehu ve Teala'nın emrine ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak bayram namazına çıkmadan önce birkaç hurma yiyerek güne başlaması gerekir. Erkekler ile birlikte kadınların ve çocukların da bayram namazına katılmaları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetindendir. Hayızlı kadınlar ise namazgaha girmez, sadece bayram hutbesinde ve duada bulunurlar. Bayram namazından gelirken sünnet olan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu gibi gittiği yoldan gelmeyip yolu değiştirmektir. Yani başka yoldan dönmektir. Bayram namazını kılan bir Müslüman için eftal olan, namazgahı terk etmeden bayram hutbesini dinlemesidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayızlı kadınlar hakkında şöyle buyurmuştur. Hayra şahit olup Müslümanların duasında bulunsunlar. Bayram namazının öncesinde ve sonrasında kılınacak herhangi bir revatip sünnet yoktur. Fakat Müslümanın namaz kılmanın nehyedildiği vakitte olsa bile mescide girdiğinde iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılması caizdir. Çünkü bu namaz sebepli namazlardandır. Müslüman için bu vakitte en eftal olan ibadet, İmam bayram namazına gelinceye kadar tekbirle meşgul olmasıdır. Nafile namaz kılmanın nehyedildiği vakitler hariç namaz da kılabilir, Kur'an da okuyabilir. Fakat tekbirle meşgul olması daha eftaldir. Eğer insanlar ancak zevalden sonra o günün bayram olduğunu öğrenirlerse, ertesi günün sabahında bayram namazını kılarlar. Bir Müslüman, imama tahiyyattayken yetişirse, onun ile oturur, imam selam verdikten sonra kalkar, bayram namazının tekbirlerini getirerek namazını tamamlar. Bir Müslüman bayram namazını kaçırırsa, tercih edilen görüşe göre kaza etmez. Çünkü bayram namazı kaçırılırsa kaza edilir diye herhangi bir delil yoktur. Dolayısıyla kaza edemez. Bayram günlerinde Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat edildiği müddetçe, mübah dairesinde sevinmek dini şiarlardandır.
İnsanların bayram günlerinde bayramın şiarını, farkını ortaya koymak için yemek ziyafetlerinde toplanıp bir araya gelmeleri gerekir. Çünkü bu büyük günde bu gibi toplanmalar kalplerin birbirine ısınmasına ve bir araya gelmesine vesile olur. Müslümanların bayram dolayısıyla birbirlerini tebrik etmelerinde herhangi bir sakınca yoktur. Çünkü Selef-i Salihin bayram gününde buluştuklarında bayramlarını tebrik ederler ve Allah bizden ve sizden kabul etsin derlerdi. Bayram tebrikleşmesinin haram olan bir ifade ve kafirlerin haram olan bayramlarında kullandıkları tebrik şekli olmadıkça, Müslümanların ülkelerinde ve zamanlarının durumuna göre yapılmasında bir sakınca yoktur. Subhaneke Allahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etûbü ileyk.